Evet, e, merhaba, iyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Trabzon e, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Trabzon Kaşüstü Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyiz. E, uluslararası bir hekim adayıyla birlikteyiz. Son günlerde e, kamuoyu gündeminde sevinçli bir haberle e, çıktık. E, Kaşüstü Eğitim ve Araştırma Hastanesi e, cerrahlarından e, Sayın e, Bilal Arslan. Giresunlusunuz. Giresun Şebinkarahisar.
Evet, Giresun, Giresun Şebinkarahisarlıyım, evet.
Kaç doğumlusunuz?
Ee, bin dokuz yüz seksen dört İstanbul Sarıyer doğumluyum. Ee, doğma büyüme aslında İstanbul Sarıyerliyim. Sarıyer çocuğuyum. Ee, işte uzmanlığımı da yine İstanbul Tıp Fakültesi'nde iki bin on yılında mezun oldum. Ee, İstanbul Tıp Fakültesi mezuniyetinden sonra Okmeydanı Eğitim Araştırma Hastanesi uzmanlığımı aldım. Daha sonra Mersin Üniversitesi Fakültesi'nde cerrahi onkoloji yandalı yaptım. Aynı zamanda cerrahi onkoloji uzmanıyım. Ee, tabii bu süreç aslında cerrahi onkoloji uzmanlığı sürecinde Mersin'de bu yola girdim. Bir, bir buçuk iki sene kadar böyle bir, bir buçuk iki seneme kadar mal oldu. Bayağı ciddi emek ve çalışma sonucunda, e, bu noktaya geldik ve nihayetinde de bu yılın ortalarında bu belgeyi almaya hak kazandık.
Trabzon'a ne zaman geldiniz?
E, Trabzon'a aslında gelmem iki bin yirmi iki Mayıs ayında atanmam. E, evet, iki bin yirmi iki Mayıs ayında geldim Trabzon'a.
Geldiniz.
Evet.
Yani hemen hemen bir, bir buçuk yıl.
Bir buçuk yıla yakın evet Trabzon Kaşüstü Eğitim Araştırma Hastanesi'nde, e, buranın kadrosundayım.
Onkoloji e, bölümü bölümündesiniz.
Cerrahi onkoloji bölümündeyim. Evet, cerrahi onkoloji uzmanı olarak, e, burada çalışmaktayım.
Trabzon sizi kaybediyor diyelim o zaman, öyle mi?
Yok, şimdilik buradayım. E, bir süre, geçici bir süre de olsa, e, tekrardan bazı robotik kolorektal cerrahi fellowship için gitmeyi düşün, gitme şeyim var. Hani başvurularımda yaptım ama hani kalıcı istemiyorum. Hani kesinlikle hani kalıcı bir şekilde, e, kalıp şey yapmak istemiyorum yani. Bir süre çalışıp geri dönmek istiyorum.
Ee, İskoçya Edinburgh Üniversitesi, doğru mu hocam? Edinburgh Üniversitesi'nin
E, Royal College of Surgeons, Kraliyet Cerrahlar Birliği, e, Edinburgh'da, e, tüm gerekli yeterli sınavlarını vererek kabul edildim. E,
yani e, dünyanın en önemli tıp merkezlerinden e, birine davet edildiniz.
Cerrahi Koleji'ne, evet, ilk kurulan, kuruluş yılı bin beş yüz beş olan, e, ve en eski ve en prestijli Cerrahi Koleji'ne kabul edildik. Bir society, bu sos, yani bu, bu, e, bu birlikte bu koleje dahil edildim. Artık ömür boyu üyesi, üyesi oldum. E, tabii zorlu bir süreç bu. Hani tek başına böyle birkaç bir anda olacak bir şey değil. Hani birkaç yıllık emekle olan şeyler. İşte bir takım işte dil yeterli, işte, e, yazılı ve sözlü sınavlarla bunu ancak elde edebiliyorsunuz. E, ondan sonrasında sizin cerrahi olarak gerçekten yeterli, yetkin, e, birisi olduğunuzun belgesi niteliğinde hem belge veriyor, diplomasını veriyorlar hem de society'ye kabul ediliyorlar. Kabul ediyorlar sizi.
Gideceksiniz, yani şeye gideceksiniz. Şimdi Edinburgh'a gideceksiniz.
Ee, şöyle aslında bu, e, Şimdi İngiltere'deki, yani United Kingdom, Birleşik Krallık'taki dört cerrahi kolej var. Bunlardan en eskisi, en prestijlisi Royal College of Surgeons of Edinburgh. Hani bu dört kolejden ben bunu seçtim ve bunun sınavlarıyla beraber bu şeyi aldım, bu diplomayı aldım. Bu artık hani Birleşik Krallık'ta herhangi bir yerde cerrahlık yapma yetkim olduğu anlamına geliyor. Birleşik Krallık'ın herhangi bir üniversite hastanesinde çalışabileceğim anlamına geliyor. Ee, benim gideceğim hastane hani henüz net değil ama hani büyük bir ihtimalle Bournemouth, Poole tarafında bir hastane olacak. Yani şu an görüştüğüm yer orası çünkü.
Trabzon'dan herhangi bir hekim e, İngiltere'ye gidip cerrahlık yapamaz mı?
Ya şimdi şöyle, hayır yapamaz. Niye derseniz şimdi İngiltere e, hani yurt dışına gitmek isteyen doktor arkadaşlar da bunu bilirler. Gitmesi en zor, çalışması en zor yerlerden birisidir. Çünkü öncelikle dil yeterliliği ister ve üst seviye dil ister. Önce bunu vermeniz gerekir. Daha sonrasında bu da yetmez. Tıbbi olarak da yetkin olduğunuz sınavlara girerek göstermeniz gerekir. İki tip sınav vardır. Öncelikle bir pratisyenlik sınavları, Basic Tıp Fakültesi mezuniyet sınavları vardır. Bir uzmanlık sınavları vardır. Ee, şimdi tıp fakültesi mezuniyet sınavları nispeten tabii onlar zor ama hani uzmanlık sınavlarına göre bir tık daha böyle yapılabilir, geçilebilir sınavlardır. Ben bunlara değil de uzmanlık sınavlarına direkt olarak girdim. Yani aslında zor yolu seçtim. Ee, bu bunu genellikle çok tercih edilen bir yol değil. Ee, meşakkatli ve yıllar, bir iki senenizi insanların aldığı için. Ama hani değdiğini düşünüyorum.
Birikim ister, güven ister, e, inanmak ister. Kolay değil tabii yani.
Evet, ciddi
Şu anda siz İngiltere'de cerrahi alanda, onkoloji cerrahi alanda istediğiniz yerde çalışma hakkı elde ettiniz değil mi?
bir diploma yetkinliği, evet, diplomam var. Evet, yani o anlamda e, bir Türkiye'de nasıl böyle bir lisans numaranız varsa orada da bir lisans numaram var artık. Orada çalışabiliyorum istedim.
Orada alacağınız bir süre eğitimin ardından, eğitim mi alacaksınız? Bir eğitimin ardından dünya çapında bir e, e, onkoloji cerrahı olacaksınız, doğru mu?
Evet. Uluslararası geçerliliğe sahip bir consultant olacağım. Yani bir buçuk iki sene içerisinde, bir buçuk iki sene durmam yeterli. Yani maksimum e, bir, yani ondan, ondan sonrasında uluslararası geçerliliği olan bir consultant, bir uzman olarak dünya çapında çalışabileceğim. Evet. Çünkü İngiltere'nin hani e, bu noktada e, belgeleri, şeyleri dünya çapında uluslararası universal'dır. Yani herkes tarafından kabul edilen e, kıymetli olan belgelerdir. Ve alması gerçekten zordur. Ciddi emek ister. Ve birisi belge aldığı zaman da gerçekten evet e, o belge geçerlidir yani. Hani her yerde size kapıyı açar yani her kapıyı açar.
Evet. E, Türkiye'ye dönecek misiniz? Yani bazı hekimler kaçmaya çalışıyor. Siz dönecek misiniz?
Elbette ki döneceğim. Burası benim ülkem sonuçta. Ee, hani giden arkadaşların da hani sıkıntılı sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ülkemiz gerçekten sıkıntılı, zor bir süreçten geçiyor. Ee, ben hani asla temelli gitmeyi düşünmedim. İstemiyorum böyle bir şey zaten. Ee, bir şekilde bir, bir süre gerekli eğitimimi ya da gere- kendimi daha da ileri seviyede uluslararası kalifikasyona sahip bir cerrah olarak tekrar ülkeme dönmek istiyorum. Ee, şu anki planlamalarım da o yönde. Ee, kalıcı bir şekilde gidip yurt dışına yerleşip kalmayı çok düşünmüyorum. Ee, ülkemizde evet sıkıntılar var. Tıp doktorlarının sıkıntıları gerçekten yaşadığımız şeyler çok, yani, yani eminim siz de birçoğunun farkındasınız. Bu zamanla alakalı ve zamanla çözüleceğine inanıyorum yani bu süreçle alakalı. Süreçte gittikçe düzeleceğine inanıyorum.
Ee,
Ama bütün bunlar ülkeyi terk etmeye değmez diyorsunuz yani, öyle mi?
ya evet, tabii ki sonuçta hani bizim ülkemiz, burayı biz terk edersek buraya başkası gelir. Olmaz. Hani burası bize ait. Biz buranın gerçek sahibiyiz. Ee, sonuçta buranın gerçek sahibi biziz. Dışarıdan gelen başkaları değil. Ve biz buna sahip çıkmazsak, bir Giresun olarak, bir Türk olarak biz buna sahip çıkmazsak yani olmaz.
Evet. Ee, Karadenizlisiniz. Trabzon'da nasıl geçti zamanınız? Trabzon'la uyum sağladınız mı e, hastalarınıza?
Ya orası benim kendi coğrafyam sonuçta. Hani Giresun, işte Karadeniz, işte Giresun, Trabzon, Gümüşhane, birisi dağın sağı, biri solu, biri arkası gibidir böyle. Birbirine yakın coğrafyadır. Kültür olarak da birbirine benzer. Hani çok zorlanmadım böyle, hani normal herhangi bir şekilde kendi memleketimdeymişim gibi çok sıkıntı yaşamadım yani. Hani çok gayet rahat yani. Hiç öyle bir yabancılık hissetmedim zaten. Az ilerisi zaten kendi memleketim yani. Sorun değil yani. İstediğim zaman da gidebiliyorum. Problem değil.
Hastalarınız üzülecek ama.
Ya bu sonuçta e, kalıcı bir ayrılık değil, geçici. Sonu güzel olur inşallah. Dönüşümüz daha güzel olacak inşallah. Öyle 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 o planla, o niyetle gidiyoruz.
İnşallah.
Niyetimiz hayır, akıbetimiz inşallah hayır olur. Öyle diyoruz yani.
İnşallah. Ee, ifade etmek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Yok, teşekkür ederim e, benimle bu şey yaptığınız için. Aslında çok böyle alışkın değilim böyle hani e, çok da yani çok konuşmayı seven bir adam değilim açıkçası. Ama hani e, sadece bazı şeyleri konuşmak da lazım.
Bazı şeyleri konuşmak lazım hocam ya.
Doğru, kesinlikle. Ülkemiz gerçekten zor bir dönemden geçiyor. Sıkıntılı bir süreçteyiz her anlamda. Sıkıştırılmış durumdayız. Ve bu ülkenin gerçekten bizim gibi yani daha yetişmiş kaliteli, kaliteli, kalifiye insanlara ihtiyacı var. Ee, bu kaliteli, kalifiye insanların, evet insanlar bir dönem kızabilir, kırılabilir, kırgın olabilir. Yani insanlar çünkü herkesin kişisel yani sonuçta birçok ne yaşadığını bilemiyoruz yani. Ama bu kalıcı olmamalı. Bir süre bile olsa insanlar gitseler, şey yapsalar bile bir şekilde dönüp kendi ülkelerine dönmeliler yani. Tabii ki tabii ki bu şu anlamada gelmiyor. Yani hani buradaki tüm e, tabii ki gerek e, doktorlar, cerrahlar veya diğer insan çalışanlarının ülkede her anlamda sömürülmeye, yanlış anlaşılmasın tırnak içinde söylüyorum, ya da hani suistimal edilmeye devam edilsin anlamına da gelmiyor. Tabii ki şartlar düzeltirsin, bir suistimal edilmeyelim. Her anlamda hem maddi hem manevi hakkımızı alalım. Tabii ki sadece biz değil, tüm diğer çalışanlar alsın ki uygun şartlarda oluşsun ki o insanların hiçbir şekilde gitmeye de gerekçesi kalmasın. Evet, burası bizim ülkemiz, gayet huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde her anlamda yaşayıp çalışabileceğimiz, çocuklarımızı büyütebileceğimiz bir ortam diye insanlara söyleyip sunabilelim yani. Bunu söylemek istiyorum.
Evet. Tahminen ne kadar daha Trabzon'dasınız? Hastalarınız açısından sordum.
Yani bir, bir, bir şey söylemek mümkün değil açıkçası. Ee, süreç hani
Ne zaman tamamlanır?
onun için bir şey söylemek için erken. Şu an için bir şey demeyeyim. Ben de net bilmiyorum ama bir süre daha, en azından birkaç ay daha, beş altı ay daha buradayım yani. Öyle söyleyebilirim.
Ee, bölgemizden bir vatan evladı, dünya çapında e, bir cerrahi e, hem de onkoloji alanında eğitim için eğitimini tamamlamak, zirveye e, çıkmak, daha iyi hizmet etmek için ülkesine, milletine, insanlığa hizmet etmek için e, kendilerini altı ay sonra e, İskoçya'ya uğurlamış olacağız. Başarısından bize gurur duyduk. E, Allah'tan muvaffakiyetler diliyoruz, başarılar diliyoruz. Yolu açık olsun inşallah.